Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Google'dan harika bir video yayınlandı. Videolarının görünürlüğünü arttırmak isteyen kullanıcıya yönelik hazırlanan en geçerli uygulamaları listeleyen bir videoydu bu. Videonun açıklama bölümünde daha önce fark etmediğim bazı Google referansları gördüm. Video en iyi uygulamaları, video site haritaları ve video site haritası alternatifleri, şema işaretleme ile videoları Google'da görüntüleme başlıklı üç referans sayfası bu sayede keşfetmiş oldum. Bunları özellikle sizlerle de paylaşmak istedim. Benim bu videodan anladığım, videoları sadece YouTube kanalınıza bırakmanız gerekmiyor. Bunları web sayfanıza koyarak ve ilgili düzenlemeleri yaparak Google'un bunları çok daha iyi anlamasına ve görünürlüklerinin artmasına vesile olabilirsiniz. O nedenle bu kaynakları sizlerle de paylaşmak istedim. Sevgili Koray Tuğberk Gübür'ün Python ile S E O çalışmalarına olan ilgisini hepimiz biliyoruz. Bu hafta kendisi müthiş bir kaynak hazırladı bu konuda. Yaklaşık yetmiş bir maddeden oluşan müthiş bir kaynak. Daha önce hiç görmediğim kapsamda bir rehber hazırladı sağ olsun. E, konuya ilgi duyuyorsanız bu rehberden çok istifade edebilirsiniz. O nedenle bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıca Koray bu hafta bir İngilizce webinara katılarak arama motoru sonuç sayfalarını ve Google algoritmalarını Python ile nasıl analiz edebileceğimizi anlatan harika bir söyleşi gerçekleştirdi. Bu söyleşinin de linkini videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Sevgili Ragıp Diler bu hafta Data Studio şablonları ile S E O raporları nasıl oluşturulur başlıklı çok güzel bir video hazırladı. Burada e, Ragıp S E O çalışmalarında adını çok sık duyduğumuz önemli isimlerin şablonlarını listelemiş ve onlar üzerinden giden bir video çekmiş. Dolayısıyla bu videoyu takip ettiğiniz zaman Aleyda Solis'in ve diğer uzmanların kullandığı Data Studio şablonlarına erişebileceksiniz. O yüzden bu videoyu da önemli size tavsiye ederim. Bill Slawski'yi eminim bilmeyeniniz yoktur. Kendisi S E O'nun duayen isimlerinden bir tanesi ve yazmış olduğu Semantik S E O nedir başlıklı bu yazı semantik S E O ile S E O arasındaki farklılıkları ve semantik S E O'nun ne anlama geldiğini çok daha derinlemesine kavramanıza vesile olabilir. Burada e, Bill Slawski geçmişe yönelik bir takım atıflarda bulunarak daha önceki Google videolarından olsun, Google referans yazılarından, çalışmalarından beslenerek harika bir kaynakça hazırlamış. O yüzden hepinize bunu da paylaşmak istedim. Semantik S E O'nun ruhunu anlamak için nereden nereye S E O'nun evrildiğini görmek açısından bu yazıyı okumanızda fayda var.
Evet, bu hafta dikkatimi çeken bir başka yazı e, XPath S E O başlıklı. E, Screaming Frog'da XPath ile veri kazıma ve kullanabileceğiniz temel komutlar başlıklı blog yazısıydı. Elif Naz Akan tarafından yazılmış. XPath konusuna ilgi duyanların faydalanabileceği, başlangıç olarak alabileceği bir referans yazı olduğu, olması nedeniyle sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, özellikle Screaming Frog'la beraber XPath'i nasıl kullanabileceğinizi bu yazı sayesinde keşfedebilirsiniz. Bu hafta Microsoft'tan Microsoft Viva isimli bir araç geldi. Uzaktan çalışma kültürünün giderek artması, teknoloji firmalarının da bu konuya daha fazla yatırım yapması anlamına geliyor. Microsoft Viva'da Microsoft Teams ile beraber çalışıyor ve geçmiş zamanlarda intranet dediğimiz şekilde şirketin bir tür e, ortak e, paylaşım sistemi ya da merkezi gibi konumlandırılmış. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Belki ileride kullanmayı düşünebilirsiniz. Evet, LinkedIn'den geçtiğimiz haftalarda yayınlanan bir rapor ilk defa fark ettim. Ee, onu da sizlerle paylaşmak istedim. iki bin yirmi bir yılında talebi giderek artan meslekleri derlemişler. Tahmin edebileceğiniz üzere pandemiyle beraber e-ticaret çalışanlarının sayısında ve talepte artış var. Ee, kredi ve mortgage uzmanlığında artış var. Sağlık çalışanları ile ilgili talepler çok artmış. Dijital pazarlama profesyonelleri keza aynı şekilde. E, bu listeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Medium blogunda hepsini tek tek özetledim. E, dolayısıyla pandemi sonrası normalleşme diyoruz ama aslında hiçbir şey normal olmayacak. Eskisine pek de dönemeyeceğiz. Buradaki meslekleri incelemek ve buna göre hazırlanmak da fayda var. E, hali hazırda bir işte çalışıyor olabilirsiniz ama bu bir sene sonra aynı işte çalışacağınız ya da aynı işin e, değer bulacağı anlamına gelmiyor. Belki de buradaki mesleklere bakarak pozisyon değişikliğine gidebilirsiniz. Bunu yaparken Google'ın kariyer sertifikalarından da faydalanabilirsiniz. Bu da yeni duyuruldu bu hafta. Google bazı özel alanlarda eğitimler düzenlemeye başladı. Maalesef şu an için sadece İngilizce ile sınırlı. Türkçe böyle bir kaynağımız yok. I T Support, Project Management, Data Analytics, U X Design olarak özetleyebileceğimiz dört beş başlıkta eğitimler başladı. Ben de bunlardan bir tanesine yazıldım. Özellikle U X Design'a yazıldım. Coursera isimli platform, eğitim platformu ile beraber düzenleniyor. İlk bir haftası ücretsiz. Hani denemesi ilk bir hafta için bedava. Sizlere de tavsiye ederim. Belki buradan istifade edebilirsiniz. Bu hafta Twitter'dan güzel bir haber geldi. Malumunuz olduğu üzere sosyal medya yasası sebebiyle önemli e, dijital mecraların Türkiye'de temsilci bulundurma zorunluluğu vardı. Ve nihayet Twitter'dan da Türkiye'de temsilci bulundurma, bulunduracaklarına dair bir açıklama gelmiş. Bu güzel haberi de sizlerle paylaşmak istedim. En azından Twitter bu konudan <laughs> dolayı yasaklanmayacak Türkiye'de diyebiliriz.
Bu hafta sizlerle paylaşmak istediğim kitap Doğuştan Dijital. Dijital Yerlerin İlk Kuşağını Anlamak başlıklı kitap. Ee, bu kuşak çok şey etkileyecek. Türkiye'de de etkileme potansiyeline sahip. Bu kuşağı anlamak çok önemli hepimiz için. Dijital pazarlama ile ilgilenenler için de e, aynı şekilde önemli. O yüzden sizlerle de bu kitabı paylaşmak istedim. Okumanızda fayda var diye düşünüyorum. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.